Herkese G T A beş ekranlarından merhabalar efendim. Evet, update'te üçüncü videodayız ve e, bugün değişik, güzelimsi ama güzel olmayan araçlarımız da olabilir.
Merhaba. Uhu.
İki araç tanıtacağız efendim. Birinci aracımızı tanıtırken e, Cevher Bey'leyiz çünkü araç Enes Bey'de yok. Enes Bey bir yandan da server'a katılıyor. O gelene kadar dedik şunu güzel güzel çekelim.
Evet. O zamana kadar siz videoyu beğenirseniz update'e destek olursunuz bu arada.
Aracımız aynen e, Front, Canis Frontier Seminole diye bir araç.
Evet buyurun.
Seminole.
Seminole, evet.
Ee, böyle bir araç efendim.
Semih!
Aracın üç kağıtı var. Aracı dört çarpı dört diyerek bize sattılar. Araç dört çarpı iki efendim. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Bakınız. Bakın şimdi bak. Önden hiç destek meslek almıyor.
Sahibi bilgileri sahibinden yanlış girmiş efendim. Yanlış işaretleme yapmış.
Evet, açıklamaları yanlış şey yapmışlar.
Ama senin, Semih'in araba çekmiyor herhalde bu arada.
Evet, bu arada ben ha, şey yapayım. Sesi kıstım da birazcık.
<laughs> Evet tamam.
Şimdi aracı birazcık bakınca dışarıda ben çamur efekti falan koydum Cevher Bey. Livery'sine.
Bakayım.
Ee, dur yanınıza geleyim, hatta göstereceğim.
Çimde ne oluyor lan böyle? Çimde kafayı yedi, bir şeyler oldu. Ha ooo.
Şu tepe zirveye çıkalım. Bak.
Ben onu gerçekten var sandım.
Ha yok, ben onu livery olarak gerçekte yapmayacağı için.
Bu arada Enes Bey, video başındaki fail'i söylemek ister misiniz kısaca ne yaptığınızı?
Ee, kıyafetimi değiştireyim derken style'ın en üstündeki e, unuttum ne olduğunu.
Görünüşü değiştire tıkladı.
Evet. İkinci karakter kısmına geçti arkadaşımız.
Görünüşü değiştire tıkladım.
Evet maalesef.
Ne yazık ki. Uzaklara
Şimdi efendim
Geçmiş olsun.
git.
Evet buyurun Semih sizdeyiz.
araca gelince e, şu hood kısmında bir iki parça ekleyebiliyoruz. Tampon değişiyor. Tampon güzel oldu gerçekten. Yukarıya ışık, yani ekstra ışık ve e, eşya koyma yeri eklendi.
Aha.
Çamurluk ekledik. Yan basamak ekledik. Livery attık ve sonuç bu.
Semih <laughs> Allah'tan modifiye yapımı göstermeyeyim dedin, anlattın yemedi bütün modifiyeyi.
İşte hızlıca anlatmış oldum orada göstermektense.
Ah.
Araç bu şekilde efendim. Araç aslında dediğim gibi yani gereksiz birazcık. Güzel bak, tam offroad kıvamında bir araç.
Offroad deme, offroad deme. Çağırma üç şeyleri, dört harfleri.
Tabii. Ee, ama sıkıntı şu ki araç dört çarpı dört değil.
Geliyorum.
Belki motor gücünü falan arttırınca bir şeyler değişir, bilemem. Ee, Cevher Bey, sizin bu araca yorumunuz ve puanınız nedir efendim?
Bu arada bir istek alabilirim.
Vallahi tam şey arabası, militan arabası <laughs> yemin ederim. Counter Terrorist Wins bu.
Ben istek atıyorum Enes'e. Diyeceğim de sen at versene.
Ha, ben atıyordum. Ben atarım, ben atarım. Sen sen çekim yapıyorsun. Tam ha, Semih'e geldim Allah'ım yarabbim. Tam dediğim gibi değil mi ya? Tam Orta Doğu'daki böyle savaşta kullanılan veya o e, geçen örneğini verdiğin gibi T R T'deki su savaşlarında kullanılan araç gibi böyle.
Aynen aynen.
O tarzda şeylerden. Aklıma direkt bunu görünce şey geliyor. Haberci vardı ya rahmetli abimiz.
Kimdi?
Anam aşağı düşüyordu. O şey Savaş Ay'dan bahsediyorum.
He he he.
Savaş Ay'ın böyle eski programlarında falan kullandığı araçlar gibi değil mi ya tam?
Evet evet. Ya araç bak güzel de ha, ben seviyorum ama işte şey saçma.
Tı tı tı
Ben takılı kaldım.
tı tı.
O dört çarpı dört deyip dört çarpı iki verdiler. Şimdi
Ya büyük bir saçmalık.
O zaman geri paranızı isteyin.
evet, araca puanınız nedir efendim?
Efendim?
Puanınız nedir araca?
Ha, şey, şimdi çok hızlı diğer araca mı geçeceğiz? Ne yapacağız?
Ha, yavaştan şehre doğru gideceğiz de şehre giderken aksiyon yaşarız diye ne olmaz diye şimdiden ben puanlamayı alayım dedim senden.
He, anladım. Vallahi benim puanım Beş buçuk.
Ee, benim puanım aracın her ne kadar çakallık yapsalar da altı veriyorum ben de.
Hı hı.
Ee, yani altı ile uğurluyoruz. Enes Bey sizin puanınız kaç efendim bu araca? Jeep gibi olan vardı ya.
Biliyor, Enes biliyor zaten. Daha önceden kullandı.
Dört. Benim puanım ya. Çok iyi bir şey değil. Beğenemedim.
Tamam o zaman buyurun efendim şehre doğru gidelim Enes Bey'le buluşmaya. Orada ya hatta şu aşağı inelim, buradan diğer aracımıza geçelim Cevher Bey ana yolda.
Tamam efendim, buyurun. Run run run.
Oo, oo, oo. Hayır.
Mastika mastika.
A-
Semih! Allah! İyi sıyrıldım.
ben ağaca girdim ya.
Çok uzun sürecek mi buraya gelmeniz gençler?
Fark ettim.
Nerelerden geliyorsunuz?
Yoldayız.
Sıkıntı yok yeğenim, biz yaparız.
Aa mesajım geldi. Telefonum sessizde değilmiş.
Belediye mi ne? Arabanın sahibi mi Semih? Şey dört çarpı iki değil kardeşim falan mı diyor, ne diyor?
Yok yok. Ne bu?
Ne bu?
Ha.
<laughs>
Ha yok tamam.
Oğlum haritanın.
Özel galiba, biz çıkalım Semih.
Yok ya.
Evet.
Tamam.
Ben diğer server'a geçiyorum. Gelirsin Cevahir.
La bu arada daha demin aklıma geldi. <laughs> Değil mi Enes? Bu arada daha demin aklıma geldi. Haberci derken hani haberci kimliğinden bahsediyoruz. Haberci programından bahsetmiyoruz. Orada şimdi birisi çıkıp böyle daha çok bilgisi olan arkadaşlar sinir bozucu bir şekilde bir şeyler yazar ya arada. Şey yapmayalım.
Onları yapmayın işte.
Yani lütfen. Coşkun Aral abimize saygılar saygılar bu arada.
Şimdi Cevher Bey bakın taktik yapıyoruz. Siz arabanıza binin. Bizi uzaklaştırın Enes Bey'e doğru.
Evet tamam.
Ben arabayı alacağım. Sonra senin arabayı bırakıp benim arabayla devam edeceğiz. Senin arabayı alacağız. Nasıl fikir? Harika.
Bence hepsini patlatalım, araba çağıralım.
Yok patlatmayalım ya valla.
Ben seninkini patlatayım, sen benimkini patlat en azından.
Ben ikide bir destroy yazısı görmek istemiyorum.
E, beleşe geliyor şeref yoksunu.
Enes Bey nerede?
Ben şehirde merkezindeyim.
Enes Bey nerede? Enes Lüks'ü çağır da.
E bize doğru gel.
Lüks'le birlikte gel.
Düks mü?
He.
Çağırıyorum.
Semih!
Evet.
Hazır mısın?
Aa hayır hayır yapma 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 Cevher. O sonu gelmiyor onun ya.
Ama yuvarlayınca çok güzel oluyor ya.
Yok yok.
Bomban var mı Semih? Senin bomban vardır illaki.
Heh geliyor benim şeyim. Arabam dur. Atalım bomba ona.
Tamam be. Semih araba durmuyor ki. İnersin bir tane seni bıçaklarım. Seni emniyete şikayet ederim.
İnsan evladı bu arabamı da patlatmış. Lüksümü de patlat.
Gitti.
Bende kaldı. Ulan bombam boşuna gitti.
<laughs> Hadi gel Cevahir.
Tamam bekle. Geldim.
Hadi oradan bir Türkiye maç.
Bas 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 bas.
Oo!
Türkiye.
<laughs> Gaza geldi araba.
Türkiye deyince şahlanıyor. Araba Türkiye deyince şahlanıyor.
Oğlum ne oldu buna? Bu böyle değildi.
Yine de şahlanıyor. Semih yol sol taraftan.
Yor.
Sağ tarafa gidersen Enes uzaklaşırız.
Sizi yarı yolda yakalamaya çalışayım bari.
Otobandan gel Enes, dağdan gelme.
Drak arabasıyla e, evet.
Şurada karşılaşırız büyük ihtimal.
Şeyde gitmemiz daha da.
La benim tam param vardı oyunda. Update'leri yaptıktan sonra da. Bir baktım fark etmediğimiz dört araç daha varmış.
beş.
Yok beşincisi şeydi. Yok altı araç daha beş, evet doğru. Ötekisi şeydi. Senin araçtı doğru, senin aldığın araçtı. Bir baktık o vardı. En azından en içime oturan dolmuştu. Dolmuş yapmasam olmaz dedim. Dolmuşu bir yaptım, şu an param yok.
Aracın bir içine de bakayım bir yandan.
Ama gereksiz araçları satar, paramı yine toparlarım. Bizde para
Ha, saçma.
Lan gerizekalı N P C arabaya binerken kapımı kırdı ya.
bitmez.
Şimdi efendim bu araç e, yani
Semih beni soldaki aracın arkasına indir.
Ama yanında yani. Yanında, önünde, önünü kes, yanında indir.
Tamam.
O arkasına geçeyim.
Siz daha arabaları bulamadınız.
Ya bulduk. Dur. Heh, tamam dur. Semih adam vurmadan ineydin adam sinirlenmez.
Vurmadım oğlum.
Çarptın yani. Dur bekle.
Şimdi efendim ben bir yandan yorumumdan bahsetmek istiyorum aracın.
Tabii efendim. Lafınızı böldüm orada. Tamam dayının önünden çekebilirsin Semih.
Şimdi
<laughs>
Ne olacak?
evet.
Fatih'in torunları.
Araç oradan nasıl gözüküyor? Aracın modifiye <laughs> şeyleri güzel. Sadece saçma olan bir kısım var. Araç hasarlı veriliyor ve tamirat parası ödüyorsunuz. Yani tamirli parça almanız lazım. Ee, öyle bir salaklığı var. Ama onun haricinde e, bayrak detayı, onlar, e, egzoz, kaput gibi detaylar güzel olmuş.
Evet. Mükemmel.
Ee, ben
Aynı aracı tekrar getirmeleri saçma Semih bu arada ya.
yani evet, o konuda katılıyorum.
Evet. Semih yapma yapma.
Arkayı mı değiştirmişler, önü mü değiştirmişler?
Adamı Semih'e de gösterelim. Arka tarafı biraz uzatmışlar. üç beş parçasını daha eklemişler. Bu araç vardı. He Semih Bey buyurun.
Yalnız odayı benden hızlı mı gidiyor? Ha, şimdi oldu.
Dayı soldan değil sağdan git. Arkadaşla buluşacağız. Sen bir şey diyordun ama lafını böldük.
Sağdan git lan.
Neyse o...
Şimdi efendim araç bu şekilde güzel, yani yorumlarım güzel yönde aslında.
Aha.
Ee, o yüzden benim puanım da araca on üzerinden e, yedi buçuktan sekiz.
Ben de sevdiğim bir araç olduğu için sekiz vereceğim de. Enes gelsin dayıyı bir gösterelim. Enes'i bindirelim. Enes'i bindirmeyelim. Enes'i de gösterelim.
Enes neredesin lan?
Enes daha demin durdurdu oyunu, haritadan bize bakmaya çalışıyor at kafası.
Ben geliyorum size doğru yardırdım ama.
Düz gelse gelecek.
Görmedim oğlum, tam ne taraftan geliyorsunuz?
Enes sağ taraftan gel. Sağ taraftan kır şimdi. Şimdi kır. O yoldan aşağı doğru dön.
Oğlum geçtim onu, geçtim.
Aşağı atla. O şeyden uç.
Uç uç aşağı uç.
Lan nerede uç uçacağım?
Tamam şimdi sol yap. Soldan kır. <laughs>
Ya oğlum beni de şaşırtıyorsunuz ya.
Bak haritayı Z'den büyüt. Oğlum kır oradan.
Z'den gördüm de sağ geçirdiniz o yolu.
Şş, birader.
Ha tamam anladım.
Fare.
Ben de şu an efendim.
Lan.
İyi. Ne?
Ne abi?
<chuckles>
Sana ne kardeşim ya? Peynirimizin yolundayız.
Cevahir e, dişlekleri ve köpekleri şeyleri yapamıyor, hareketlerini.
Peynir gelecek. Dertler gelecek. Neylerin neylerin yapamıyorum.
Hani bu köpektir, tilkidir, ittir, köpektir.
Devireyim mi seni?
Oğlum şimdi fareyle tilki aynı ses çıkarıyor neredeyse baktığın zaman ama.
Hayda, ben hiç öyle duymadım.
Ya hay haydana ya.
Ya akrabası sanki fare tilki.
Tilki farklı, fare farklı.
Ya farklı ama hemen hemen aynı ses çıkarıyor diyorum. İyi iyi hepsi. Fare de iyi iyi.
Yani değil mi? İnce bir ses tonu.
Tilki de iyi iyi. Yani. Enes o dayı ben müsait bir yerde ineyim. Haydi Allah'a emanet görüşürüz.
Oğlum çok farklı yerden gittiniz siz ya.
Sen nasıl durdurdun bana öyle?
Sen beni durdurmadın. Sen benim üzerimden geçmeye çalıştın köpek.
Yok. Durdum.
Dur, o durdurmak değil, ben <laughs> durmuştum.
Senin araban nerede?
Geliyor geliyor. Arabayı çağırayım da dayı giderken öteki tar- Oğlum sorunlu musun? Ne yapıyorsun?
Yok, arabanın burnunu kaldırıyorum.
Bekle. Ağzıma ağzıma vurmayaydın iyiydi.
Beni ta öbür taraftan dolandırdınız.
Oğlum direkt.
Semih o dayının ismi Dük. Tamam. Dük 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 dük.
Evet. Imponte Dux.
Dük Advokat.
Tövbe.
Şu çocuk tövbe tövbe ve haydi derse bir de ağzına kabzayla vuracağım.
Evet, fuck the hayda yazıyoruz efendim.
<laughs>
Hayda hayda.
Hiçbir şey yazmayın. Offroad yazın. Offroad yapın yazın.
Yok öyle bir şey yok. Hadi
Bu benim videom,
<laughs>
ben bindim aracıma.
yazmayın efendim.
Geldim.
Geldim ben de geldim. Enes yarım saattir sana bir şey göstereceğiz, bir gelemedim be.
Ne
Ben
Yakalarız bence odayı ya.
göstereceksin ya?
Fatih'in torunu gibi karada deniz karada deniz yürüttüm evet.
Gemileri karada yürüttü.
Karada gemi yürüttüm. Sen daha beni tanımıyorsun ya.
Onu yapabildin mi harbiden?
Yaptım.
Daha yapabilirdin aslında.
Yaptım tabii.
Buraya kadar getirebilirdin. Niye getirmedin?
Getirdim sonra vazgeçtim, indim. Hadi Enes niye ters yöne geldin?
Ne oldu? Üşendin mi?
Hayır sen gelmedin bir türlü.
Şimdi o zaman efendim e, Cevher Bey siz yorumunuzu yapacaktınız.
Heh.
Puanı verdiniz, evet benim de sekiz dediniz de yorumunuzu alabilir miyim?
Aynı aracı tekrardan getirip allayıp pullayıp süslemeleri sinir bozucu olsa da arabayı hasarlı verip tamir parası için üzerine para isteseler de sevdiğimiz bir abimiz. Puanım kaç demiştim lan? sekiz mi demiştim?
sekiz.
Kaç demiştim? Tamam puanım kafi, yeterli gelmiş. Bu yöndeki yorumum yani.
Enes Bey peki sizin nedir efendim yorum ve puanınız bu araca?
Araba iyi gidiyor ya.
Da bende olduğu için bu arabayı beğeniyorum. Güzel araba şimdi.
<laughs> Ama olmasa evet.
Allah var yukarıda ve üstlerine de bayrakları koymaları güzel olmuş.
<laughs> Ben ne yaptım lan?
Evet.
Bayrağı ayrıyetten orada unutmayalım lütfen. Onu da söyleyelim, belirtelim.
Enes
Tabii ki.
Ee,
milliyetçilik R P'si kasıyor. <laughs> Evet buyurun.
eyvallah, sağ olasın. Ee, Sayın Mümin kardeşim.
Enes seyirciler oynuyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, arabayı harbiden bozuk kırık gönderdikleri için buradan Rockstar Games'i kınıyor ve e, devamlarını bekliyorum.
Ulan Rockstar Games sahibindeki dolandırıcılar gibi oldu ha.
Devamlarını bekle.
dört çarpı ikiye dört çarpı dört. E, dört çarpı dörde dört çarpı iki pardon. Hasarlı arabayı satma filan.
Benim puanım sekiz buçuk diyorum.
Vallahi.
Saygıyla devam ediyorum.
Selamlıyorum.
Evet, güzel bir puanlama olduğunu varsayıyorum. Aracın hakkını verdik diye düşünüyorum efendim ben. Ee, şurada huzurlarınızda bir şöyle karşılıklı bir ön kaldıralım efendim bence.
Bak bak Semih sana mükemmel bir hareket yapacağım. O hareket değildi ama tamam güzel, e, bravo. Bak son gaz basın. Gaz basa gaz basa.
Araç çok güzel kayıyor ya.
Semih izliyor musun beni?
Evet, görüyorum şu an.
Bir gazımı alayım. Hızımı alayım.
Ben de gazımı alayım.
Gazımı da alayım.
<laughs> Ne yapacaksın acaba, çok merak ettim şu an.
Olduğu yerde dönecek galiba.
Yani Semih görüyor musun beni?
Geliyorum, arkandayım Cevher. Evet.
Aynen. Ama bu yol şimdi şey oldu ya. Bekle düz yol tekrar gelsin. Şuradan sağa doğru kırayım. Bekle. Oradan da düz yol gelmeyecek değil mi? Bir daha yol sol aşağı kıvrılacak. Allah belanı vermesin. Burada dönmüyor araba.
Ne oldu, ne yapacağız?
Çok hızlı gidiyordum ya.
Hayır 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 aşağı düşüyordum.
Tüh be.
Hızım gitti be Semih. Ben gidiyorum inşaatta kendimi.
Ben
Neyse bir sonraki
Kır sola, kır sola.
yardımcı olayım.
videoya artık. Yapacak bir şey yok bir sonraki videoda artık.
Evet, artık hayırlısı.
Hızımı alamadım. Yavaş Semih.
Oğlum ben ne güzel sıfır çiz...
Oğlum, ben, ben senden gidiyorum.
Gel gel.
<laughs>
Şuradan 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 gel. Direkt otoparka.
Hani <laughs>
Oo! Lan yan takladım. Kondum. Dik kondum.
Hadi otoparkın üstüne çıkalım o zaman.
Hadi. Otoparkta hızlı öfkeli sahnesi çekelim hadi. Enes bassana.
Çok hızlıydı, tehlikeli oldu. Dur oğlum, vurup vurup durma ya. Rahatsız mısın?
Mısın fazla.
Rahatsız mı oğlum?
Rahatsız.
Kara gümrük yanıyor. Herkes beni arıyor. Enes hastalıklı mısın yani?
Evet.
Kolona girme.
Yardımcı olur musun?
Ebola mısın? Dur şöyle. Ha gayret. Varlık sayılır be.
Korona yok, korona.
Bu araba çok kayıyor.
Enes dönemiyorsun yeğenim, dönemiyorsun.
Ben artistik dönmeye çalışıyorum.
Dönemiyorsun Enes.
Orada durun. Bekleyin. Bekleyin. En arkanıza geçmem lazım.
Dur.
Uçacağız. Uçacağız orada.
Tamam.
Cevher Bey önüme geçin.
Uçacağım uçacağım dedim sana.
Buyurun efendim.
Semih gaza bas.
Enes Bey alalım sizi.
Enes gaza bas.
Allah!
Woohoo!
Güzeldi mi?
Aa!
Bence de güzeldi efendim.
O zaman sizi sonluk bir yere götürüyorum. Hadi.
Abartmamak lazım.
Ama sonluk bir yer, tam sonluk bir yer. Yardırın. O Enes Semih vedanı yapmaya başla.
Geliyorum bekle.
Bir dakika edemiyorum.
Semih yapmaya başla.
Efendim videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, varsa bütçeniz katıl butonuna basmayı, Instagram ve Twitch kanallarını takip etmeyi.
Aa! Hayır.
Durun ben de patlayacağım bir dakika. Ha. O ne lan?
Atacak yer kalmadı oğlum.
Patlayacak yer kalmamış olabilir. Dur ben yardımcı olayım Semih.
Yok var var. Bir dakika patlamam lazım. Hayır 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 patlayacağım bir dakika.
Ha tamam, ha tamam. Tamam, tamam hadi. İyi.
Gel gel seni de götüreyim bir daha gel.
Tamam ben de patlamak istiyordum zaten. Metal fareler olarak.
İtfaiye geliyor. İtfaiye yol açın.
Bas bas bas. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Allah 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 Allah.
Update videoları gelmeye devam edecek. Kanalda kalın, bildirimleri açın.
Allah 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 Allah. Woohoo!
Outro.
Bay bay efendim.
Bay.